Borsaya kota olmamızın hedeflerimiz arasındaki en önemli sebep şuydu. SDT'de 2005 yılında kuruluşundan itibaren 17 yıllık süre içerisinde artık ürünler çıktı, olgunlaştı, yurt içi pazarda bunlar yer buldu ve artık biz kendimize ihracat hedefleri koyduk. Bu ürünlerin yurt dışında da pozisyonlanabilmesi için yurt dışında bir tanınırlık ihtiyacı var. Büyük şirketlerimiz, özellikle vakıf şirketlerimiz yurt dışına gittiğinde onlar vakıf şirketi olmanın, devlet şirketi olmanın avantajıyla bu tanınırlık problemini yaşamıyorlar. Oysa biz tamamen özel bir şirket olarak yurt dışına gittiğimizde kabiliyetlerimiz müşteriler, potansiyel müşteriler tarafından beğenilse de, ürünlerimizin olgunluğu takdir edilse de şirketle ilgili başka bir güvence arıyor yurt dışı müşteriler. Bu şirket acaba kalıcı mıdır, değil midir, özel bir şirket şeklinde belli endişeler oluyor. Şimdi biz borsada işlem görmeye başladığımızda aslında potansiyel müşterilerimizin aklındaki bu endişelerin bir kısmını tamamen gidermiş olacağız. Çünkü artık borsada işlem gören bir şirket aslında devlet tarafından kontrol edilen, belli standartları olan, şeffaf olan, hesap verebilir olan, yatırımcılarına karşı sorumluluğu olan ve bu sorumlulukları kontrol edilen bir şirket olduğu için özellikle yurt dışı müşterilerde de bakış açısı değişecek. Şimdiden biz bu haberi yavaş yavaş yurt dışı müşterilerimizle de paylaşmaya başladığımızda bile bunu görüyoruz. Dolayısıyla bizim için bu anlamda çok ciddi katkısı olacağını düşünüyoruz ve SDT'yi de önümüzdeki yıllarda borsada işlem görüyor olmak gerçekten hem yurt içinde hem de yurt dışında başka bir yere taşıyacak diye değerlendiriyoruz, umut ediyoruz. Evet, biz halka arzdan gelecek fonun %70'ini 2020 yılında HAP'ta tahsis ettiğimiz 30 dönümlük bir arazimiz var. Bu arazinin üzerinde 28 bin metrekarelik yeni bir yerleşke inşası için kullanacağız. Yani yatırım için kullanacağız. Bu yerleşkenin yaklaşık 16.500 metrekarelik kısmı mühendislik ve idari bir binamız olacak. 11.500 metrekarelik kısmı ise üretim holümüz olacak. Bu üretim holünün içerisinde entegrasyon holleri olacak. Dolayısıyla şu andaki bütün yerleşkelerimizi tek çatı altında Hub'daki yeni yerleşkemize taşıyacağız. Fonun %70'i dediğim gibi burada kullanılacak. %20'si Ar-Ge faaliyetlerimizde kullanılacak. Bizim özellikle radar, elektronik harp ve haberleşme tarafındaki Ar-Ge faaliyetlerimizle ilgili önemli projelerimiz var. Geliştirme aşamasında olduğumuz, kendi Ar-Ge'sini, öz kaynaklarımızla Ar-Ge'sini yaptığımız projelerimiz var. Çoğunlukla bu projelerin Ar-Ge'sinde fon olarak kullanacağız %20'yi. %10'luk kısmını da yurt dışı iş geliştirme faaliyetleri biliyorsunuz maliyetli işler ve %10'unu da iş geliştirme ve işletme giderleri için kullanacağız. Dolayısıyla aslında baktığımızda %70 ve %20'lik bir kısmı, toplamda %90'lık bir kısmı yatırım için olacak. 2022 ve 2023 yılında bizim onay sürecimizde SPK'ya sunduğumuz fiyat tespit raporunda öngörülen FAVÖK'ler var. Bu FAVÖK'leri 2022 ve 23 toplamındaki FAVÖK'leri tutturma taahhüdü verdik öncelikle. Bir diğer taahhüt 2020, yani inşallah halka arzımız da gerçekleşecek. İlk 5 yıl karın asgari %35'ini temettü olarak dağıtma taahhüdü verdik. Ayrıca şirket 18 ay boyunca bedelli veya bedelsiz herhangi bir sermaye artırımı yapmayacağı ve ortakların da, büyük ortağın da 15 ay boyunca herhangi bir pay satışı yapmayacağı yönünde taahhütler verdik ki biz şirket olarak kendimize bu konuda güveniyoruz. Hedeflerimizi tutturma konusunda herhangi bir sorunumuz, problemimiz yok ve buralarda emin adımlarla ilerliyoruz mesajını potansiyel yatırımcılarımıza da izahnamemizde yer aldığı şekliyle vermeye çalıştık. Biz 2022 yılında çok fazla yeni sözleşmeye, yurt içi ve yurt dışı birçok yeni sözleşmeye imza attık. Dolayısıyla backlog'umuzu büyüttük. Yani şu anda yaklaşık 2 milyar TL'lik bir backlog'a sahibiz ve 2023'te elimizdeki bu işleri tamamlayarak 2022'deki en azından beklenen kadar olmasa da büyümeyi 2023'te gerçekleştirme hedefimiz var ve elimizdeki işlerle de bu hedefi gerçekleştirme konusunda herhangi bir sorunumuz olmayacağını düşünüyoruz. Elbette devam edenlerden başlayayım. Biz 2022 yılında malumunuz en önemli ürünlerimizden bir tanesi olan Akmipod'un hem Türkiye'de hem de Pakistan'da seri üretim projelerini imzaladık. Bu projelere devam edeceğiz 2022'de ve 2023'te özellikle. Çünkü teslimatlara başlayacağız özellikle Pakistan'da 2023'te. Onun dışında bizim zaten ilk projede Göktürk 1'de uydu yer istasyonu kurulumu ve yazılımları konusunda bir iş payımız vardı. Şimdi Devam projesi olan Göktürk Yenileme'de de aynı konuda çalışmayı arzu ediyoruz ve bu konuda gelişmeler son noktasına yaklaştı. Bu sefer ana yüklenici TUSAŞ, biz de TUSAŞ'ın alt yüklenicisi olarak Göktürk Yenileme yer istasyonu yazılımları ve kurulumu konusunda artık sözleşme görüşmelerini devam ettiriyoruz. Bu önümüzdeki süreçte, yakın süreçte tamamlanacak önemli bir proje bizim için. Hem daha önce yaptığımız işin devamlılığı hem de bunun yeni teknolojilerle geliştirilmesi yönünde bir proje.